Korona virüs tedbirleri kapsamında uygulanan 17 günlük sokağa çıkma kısıtlamasının 6. gününde Antalya sokaklarında yine sessizlik hakimdi. Kentte tatillerini sürdüren kısıtlamadan muaf yerleşik olmayan turistlerin adresi ise dünyaca ünlü Konyaaltı sahili oldu. Yüksek nemle birlikte hissedilen sıcaklığının 30 dereceyi bulduğu kentte, turistler hem güneşlendi hem deniz keyfi yaptı. Rusya'nın Irkutsk şehrinden bir aylığına köpeğiyle tatile gelen spor öğretmeni Alexandra Ladneya da deniz keyfi yaptı. Yavru olarak aldığı köpeğini ülkesinde bırakacak kimsesi olmayan Ladneya, çareyi yanında getirmekte buldu. Köpeğine de bir bilet alan Ladneya, 7535 kilometre uzaklıktan uçakla Antalya'ya geldi. Ladneya, 6 yaşındaki Sasha isimli köpeğini gittiği her yere götürüyor ve onunla zaman geçiriyor. Bir ay Antalya'da tatil yapacak olan Ladneya, bugün Golden cinsi köpeğiyle sahile geldi. Sahibini beklemeden suya giren Sasha denizin keyfini çıkardı. Ladneya, daha sonra köpeğiyle kulaç atıp bir süre yüzdü. Köpeğine şişeyle su içiren Alexandra Ladneya, denizin ardından can yoldaşıyla duş aldı. Alexandra Ladneya, Antalya'yı çok sevdiğini belirterek, sık sık tatile gelirim. Köpeğim de benimle geliyor, o, 6 yaşında. Her zaman tatile köpeğimle giderim ifadelerini kullandı.
Да, и я, и он, вы сами видите.